Rüyada burun görmek ne anlama gelir? Burunda görülen mükemmellik ve güzellik dünyada iyi yaşamaya, burunda görülen noksanlık ve çirkinlik kişinin işindeki ve davranışlarındaki noksanlık ve çirkinliğe, burundan sümük gelmesi kadri yüce bir insandan iyilik görmeye, buruna sinek vesaire girmesi sıkıntıya, burundan böyle bir şey çıkması evlat sahibi olmaya, burnundan konuşmak nimet ve mevkinin elden gitmesine, burundan içeri kan vesaire gitmesi dünyalık gelmesine, çıkması ise mal kaybına, burnun büyümesi sermaye artmasına ya da makam terfisine, iki burun ev içinde meydana gelecek tartışmaya, evin çocuğu yoksa iki çocuğu ya da iki kişinin tanıklığını destekler yönde ifade vermeye, burun ucunun kesilmesi ayıplanacak bir iş yapmaya, hastanın burun ucunun kesilmesi olumsuzluğa, buruna kötü bir şey kaçması kişinin öfke ve gazabını yenmesine, tanınmayan burun beklenmedik bir haber almaya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.